Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine anlamı koydum. Sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim, onun nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde, Miraca yol veren hızlı Bellidir kutsallığım şehir ismimden, Her yana nur saçan bir kürsüydüm, Hani o günler ki, binlerce mümin, Tek yürek halinde bana koşardı, Hemşerim nebiler yüzü hürmetine, Cevaba erişen dualar vardı, Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminden yoksunum. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim mahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götürü Müslüman'a selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.